Öncelikle herkese merhaba. Bugün Türkiye'nin en kötü takımı olan Nazilli Belediyespor'u simüle edeceğim. Zorlu bir seri olacak, şimdiden iyi seyirler. Kariyerimizi kadromuzu düzenlemek ve yeni transferler yapmakla başlayalım. Yaşları fazla olan oyuncuları hemen satıp yerlerine daha iyi ve genç oyuncular alacağız. Bence bu oyundaki en iyi kadro dizilişi dört üç üç olduğundan kadromu öyle yapacağım. Kadromuz hazır ve geçelim yeni transferlere. Ben yeni transferler yaparken yirmi iki yaş altı oyuncuları alıyorum çünkü hedge potansiyelleri daha fazla oluyor hem de reytingleri çok hızlı artıyor. İlk transferimiz hoş geldin. Şimdi bir santrafor alacağım. İlk santraforumuz Enzo'yu da aldık. Şimdi sol kanat ve orta saha oyuncularına ihtiyacımız olduğu için gereksiz oyuncuları satalım. Sol kanada on yedi yaşındaki Bruno'yu aldık. Ve son transferimiz olan Ege Arslan'ı da kadromuza katıyoruz. Ve kadromuzun son hali bu şekilde. Üçüncü kümede sonuncu olan bu takımımızla ilk hazırlık maçına girelim ve bakalım oyuncularımıza teklif gelecek mi? Manchester City bize iki maçlık Haaland'a ödünç verdi ve tekliflere göz atalım. Az önce aldığımız oyuncuyu yedi yüz bin karla satıyoruz. Alex'in yerine Yotaro'yu aldık. Diğer teklifinde kabul edip yerine daha iyi oyuncu alalım. Hoş geldin Paluska. Ve orta sahadaki eksiklikleri doldurmak için Denizli Spor'dan Ahmet Yılmaz'ı alıyoruz. Güncel kadro bu şekilde, geçelim oyunlara. on sekizinci haftada yeni transferimiz Paluska'ya da teklif geliyor ve satıp yerine başka bir oyuncu alıyoruz. Ve neredeyse herkesin bildiği meşhur Ratu'yu alıyoruz ki gelecekte değerlenip bize para kazandırsın. Daha iyi bir kaleciye ihtiyacımız olduğu için onu da alıyorum.
Yeniden maçlara geçelim. Ve gördüğünüz gibi sezon sona eriyor. Bu sezonda şampiyon olamasak da ligin en kötü takımını ikinci yapmayı başardık. Toplam kırk dört maçta yirmi dört galibiyet ve on mağlubiyet bu takım için gerçekten çok iyi. Gelen teklifleri reddediyorum çünkü bu daha başlangıç, biz bu takımla Şampiyonlar Ligi'ne bile çıkacağız. Yeni tekliflerden Rato'yu satmayacağım çünkü iki sezona değeri yüz milyon oluyor. Gereksiz oyuncuları sattıktan sonra sol ve sağ bek sorunlarını da çözüyoruz. Kadromuzdaki tüm eksikleri bitirerek videonun sonuna geliyoruz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu benim ilk videomdu. Desteklemek için abone olup like atarsanız minnettar olurum. Yeni seriler istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.